Havuç Tarator. Malzeme listesi: beş adet havuç, üç yüz gram süzme yoğurt, üç diş sarımsak, bir kahve bardağı zeytinyağı, bir çay kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, dört dal dereotu. Havuçlarımızı temizliyoruz. Rendeliyoruz. Sarımsağımızı ince ince dilimliyoruz. Tavaya yağımızı alıyoruz. Sarımsağımızı ilave ediyoruz. Kavrulurken havucumuzu ilave ediyoruz. Bir kaba yoğurdumuzu alıyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Zeytinyağını ilave ediyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Kızarttığımız havuçları yoğurdumuzun içine alıyoruz. Karıştırıyoruz. Karışımımızı servis kabına alıyoruz. Üzerine baharatlarımızı gezdiriyoruz. Ve dereotuyla süslüyoruz. Zeytinyağı ekliyoruz. Havuç taratorumuz servise hazır. Afiyet olsun.